Herkese merhaba. yirmi bir Nisan iki bin yirmi dörtte çok güzel bir açımız olacak. Jüpiter ve Uranüs'ün kucaklaşması. Şimdi bu açının genel etkilerini başka bir videoda anlatacağım. Ben vakit kaybetmeden yükselen burçlara geçmek istiyorum. Yükselen koçlar bu Jüpiter Uranüs kavuşumunda öz değerlerinin farkına varıyorlar. Bu hayatta neler hak ettiklerinin, nerede olmaları gerektiğinin, hak edişlerinin farkına varıyorlar. Bu gelecek olan paraları ifade ettiği gibi manevi anlamda da bir hak ediş olabilir. Yani mesela geçmişte yükselen koçun kalbini birileri kırmıştır veya bir adaletsizlik olmuştur. Gelirler hak teslim ederler. Sevgili koç, biz senin işte böyle böyle <laughs> haksızlık ettik gibi. Yani maddi manevi hak edişler geliyor yükselen koça. Yükselen koç kendi sınırlarını çok güzel bir şekilde oturtup çizip geri kalanı, yani kendisine artık hizmet etmeyenleri bu sınırın dışında bırakacak. Kendi konfor alanını oluşturuyor, yeryüzündeki cennetini oluşturuyor, rahatına bakıyor. Ek gelirler gelebilir, parayla alakalı gelişmeler olabilir ve dediğim gibi bazı hak edişleri, hak ettiği gelirler veya hak ettiği manevi değerler yükselen koçun kucağına düşebilir ani bir şekilde. Jüpiter Uranüs kavuşumu bazen stresli olaylar şeklinde çalışır. Mesela stresli bir para ödemesi çıkar ama aslında yükselen koç bunu ödediğinde çok daha fazla kapılar açılacaktır kendisine. Yani bir stres çıkar, bunu çözümlerken çok daha güzel imkanlara koşarsınız stresi çözümlerken dahi. Jüpiter Uranüs kavuşumunda oluşabilecek streslerden korkmayalım. E, günün sonunda sürprizli ve şanslı bir açı. E, ve dediğim gibi maddi manevi değerler, konfor alanı ve öz değeri, öz saygısı açısından yükselen koçlar yükseliyor. Yükselen boğaya geldiğimizde yükselen boğa bu açıyı kendi birinci evinden, yani kendi kimlik evinden alıyor. Yükselen boğalar kendileri iş, ilişki, meslek, yani kişisel görüşleri, fikirleri, dünya görüşleri, kişi, fiziksel görüntüleriyle alakalı ani bir sürprizli bir gelişme oluyor. Yani mesela bir anda e, diyelim ki işiyle alakalı terfi alıyor veya ilişkisinde ani bir teklif alıyor. E, Kendisi başrolde olduğu için kendisini ilgilendiren her konuda, yani yükselen boğalar sizin gündeminizde bu dönem ne varsa, para, meslek, aşk, her ne var, sağlık, gündeminizde ne varsa bununla alakalı sürprizli bazı çözümlemeler geliyor. Daha fazla üzülmenize veya strese girmenize gerek yok. Jüpiter Uranüs kavuşumu bazen var olan stresleri büyütür. Çünkü Jüpiter büyüteç, Uranüs de sürprizler, hani ani e, gelişmelerdir. Bazen stres şeklinde çalışabilir. Mesela ani bir stres çıkar fakat sizin çoktan halletmeniz gereken bir konudur. Bu ani stresle beraber konuyu halledersiniz ve çok daha güzel ihtimallere, çok daha güzel gelişmelere kucak açarsınız. Gündeminizde ne varsa sizi başrole koyan bir e, sürprizli bir gelişme olacak sevgili yükselen boğa. E, sen başroldesin, parlıyorsun.
Yükselen ikizlere geldiğimizde yükselen ikizler bilinç altında ani bir böyle bir çözülme meydana geliyor. Yani belki kendisini sabote ettiği bir alanda artık farkına varıyor ve farklı bir aksiyon alıyor. Belki geçmişte yaptığı bir iyilik ilahi adalet olarak ona geri dönüyor. Belki işte arka planda birilerinin kendisini koruduğunu hissediyor. İlahi bir korunma hissedebilir. Yani biraz daha iç dünyasında, biraz daha iç sesinde bazı sürpriz sıçramalar var yükselen ikizlerin. Arka planda yaptığı bazı projeler ve artık sahneye taşımasıyla alakalı bazı güzel gelişmeler olabilir. Mesela arka planda bazı projeler, bazı fikirler, bazı ilişkiler vardı diyelim ki. Bunları artık böyle sahneye taşımak için gerekli şartların oluştuğunu hissedebilir sevgili yükselen ikizler. Ve biraz böyle dışarıdan gözlemleyebilir bir şeyleri ve mesela öyle bir şey olur ki ay ben ucuz kurtulmuşum der. Yani dışarıdan gözlemler, bir tane işte işe girecektir veya ilişkiye girecektir, girmemiştir. Bir bakar ki yani çok kötü gidiyor. Ay ben beni korumuş, ilahi bir korun, korunmuşum ben der yükselen ikizler bu oluşumda. Çünkü birazcık bilinç altında, birazcık iç dünyasında olan sürprizli bir kavuşum. İç dünyasında bir şeyleri çok güzel bir şekilde dengeleyip sürprizlere kendisini açabileceği bir görüntü olacak yükselen ikizlerin. Ve dediğim gibi ilahi bir koruma hissedebilir. Bazen e, Jüpiter-Uranüs kavuşumu var olan streslerin büyümesi, var olan hani bir konunun stresle karşımıza çıkması gibi de çalışabilir. Fakat bu stresi çözdükten sonra yeni ihtimallere ve yeni sürprizlere açık bir hale geliriz sevgili yükselen ikizler. Yükselen yengece geldiğimizde e, böyle çok kendisini gelecekte çok güzel başarılı yerlere taşıyacak olan yeni bir arkadaş çevresiyle veya iş çevresiyle yeni ortamlara, etkinliklere girebilir ya da bir dostundan çok güzel bir yardım alabilir yükselen yengeç. Ya da e, var kendisi dostlarına iyilikler yapabilir. Yani dostlarıyla böyle sürprizli bazı işte etkinlikler, yüzünü güldürecek bazı gelişmeler olabilir. Ya da mesela kendisine hiç daha önce aklında olmayan yeni hedefler ve idealler belirleyebilir yükselen yengeç. Ben artık şuna karar verdim der ve hani karar verdiği, yürüdüğü hedefte, yürüdüğü böyle idealinde çok güzel ilerleyebileceğini fark eder ve ideallerine kendisini taşıyacak doğru çevrelere kavuşur. Bu Jüpiter-Uranüs kavuşumu bazen streslerin büyümesi şeklinde de çalışabilir. Fakat hiç korkmanıza gerek yok. Jüpiter her zaman koruyucudur. Stresleri çözdükten sonra, bu çoktan çözmeniz gereken belki de stresleri çözdükten sonra yeni fırsatlara ve ihtimallere açık hale gelirsiniz. Ve dediğim gibi ait olduğunuz çevrelerde, yeni hayallerinizde ve hedeflerinizde sizi çok destekleyen sürprizli teklifler, sürprizli ortamlar, dostlarınızdan sürprizli yardımlar getirecek olan bir açı sevgili yükselen yengeç. Yükselen aslana geldiğimizde bu şanslı açıyı kendi hayattaki zirvesi, yani zirvede, zirveye giden yolda alıyor bu desteği yükselen aslan. Yani E, bir yetişkin olarak kendisini dünyaya çok güçlü bir şekilde gösterebileceği bazı fırsatlara kavuşabilir. Yani öyle bir şey yapar ki wow, aslan nasıl yaptı bunu derler. Kariyer olabilir, bir terfi alabilir, çok güzel bir iş teklifi alabilir veya e, evliliğinde çok güzel hani statüsü e, yani bir evlilik teklifi alabilir <laughs> bazı yükselen aslanlar veya işte e, evliliğinde sıkıntılar varsa bunları çözümleyebilir. Ya da kendisiyle alakalı topluma kendisini gösterdiği, yani o dağın tepesindeki zirveye çıkıp bakın ben buradayım diye e, seyircilerine seslenebilir. Bu da tabii ki de metafor kullanıyorum. <laughs> Yani zirveye çıkıp kendisini çok güçlü hissedebileceği sürprizli gelişmeler olabilir yükselen aslan için. E, güçleniyor, yani güçlen, gittikçe güçlendiği ve bir yetişkin gibi hareket ederek hayatının sorumluluğunu çok güzel aldığı bir açı bu. Bazen Jüpiter-Uranüs kavuşumu stres olarak yansıyabilir. Jüpiter büyüteç görevi görür, Uranüs de ani değişimlerdir. Fakat yükselen aslan işte stresleri çözdüğün takdirde, bu üstesinden geldiğin takdirde çok daha fazla ihtimale ve şansa açık olacaksındır. Yani stresleri çözdükten sonra hiç korkmana gerek yok, karşına bazı engeller çıkarsa bunları atladıktan sonra çok daha güzel e, dağın tepesine giden e, kestirme yollar bulacaksındır. Çok güçleniyor yükselen aslan. Ya kariyer olarak belki hepsi birden, yani kariyer, iş, e, işte aile hayatı, yani her türlü yükselen aslan güçleniyor. Bu onun güçlendiği bir e, şanslı açısı olacak. Yükselen Başak'a geldiğimizde yükselen Başak bu şanslı etkiyi ufkunun açıldığı bir alanda alıyor. Yani yurt dışı ile alakalı bazı gündemleri olabilir. Yani belki sadece aklına düşer, yurt dışı ile alakalı bir şey yapsam mı, yurt dışına gitsem mi, bir teklif alabilir veya akademiyle ilgili, akademinin içinde bir yükselen Başaksa akademiyle alakalı güzel gelişmeler olabilir. Yani bir projeyi tamamlayabilir, üniversiteden sonra devam etmek isteyebilir, yüksek lisans vesaire, hocalarından destek alabilir. Böyle gündemler yoksa eğer yükselen Başak, senin kesinlikle hayatı çok daha pozitif bir pencereden görebileceğin, daha büyük pencerelerden görebileceğin sürprizli gelişmeler oluyor. Bu belki sana rehberlik eden bir insanın hayatına girişi, belki senin birilerine rehberlik ederek oldum ben, hani ben oldum diyebilmen. Belki de yeni açılan pencerelerden çok güzel yeni fırsatları görebilmen şeklinde çalışabilir. Bazen Jüpiter-Uranüs kavuşumu stres olarak çalışır. Fakat stresleri atlattıktan sonra çok daha güzel ihtimallere ve şanslara kavuşacaksındır yükselen Başak. Yani streslerden, engellerden korkmayalım. Bunları atladığımız takdirde, bunları idare ettiğimiz, e, hallettiğimiz takdirde Jüpiter-Uranüs kavuşumu size sürprizli, ufkunuzu açan, sizi yeniye hazırlayan bir e, gelişme getiriyor sevgili yükselen Başak. Yükselen teraziye geldiğimizde yükselen terazi bu etkiyi maddi manevi değerleri açısından alıyor. Yani bu biraz e, bilinçaltını yeniden set ediyor. Yani bilinçaltını yeniden düzenliyor yükselen terazi. E, maddi bir krizi çözüyor olabilir veya manevi bir krizi çözüyor olabilir. Ortada işte bir süredir belki de bir gündemi var, bir kriz var. Belki maddi bir kriz, borçlar, alacaklar, verecekler. Belki manevi bir kriz, işte E, haksızlığa uğramışlıklar veya kendi korkuları, yüzleşemediği korkuları, kendi iç dünyasında olup bitenler, karanlık, içindeki karanlık, bu krizleri çözmesine yardımcı olacak çok güzel bir açı bu Jüpiter Uranüs açısı. Ya maddi bir krizi çözüyor, ya manevi bir krizi çözüyor, ya bir güven problemini çözüyor. Kesinlikle artık korkularıyla yüzleştiği ve bir krizi çözümlediği, hayatındaki krizleri çözümlediği bir açı olacak bu açı. Ee, bazen Jüpiter Uranüs kavuşumu stres olarak çalışır fakat stresleri atlattığımız takdirde çok güzel ihtimaller ve şanslara açık oluruz sevgili yükselen terazi. Sen korkuların üzerine gitmekten korkma. Maddi manevi bazı kaynaklar gelebilir veya senin ödenecek borcun varsa bu borçları ödemek için gereken hamleleri e, yapabilirsin sevgili yükselen terazi. Yükselen akrebe geldiğimizde yükselen akrep e, bu açıyı e, partner alanından alıyor. Yani e, bu Jüpiter Uranüs kavuşumu uzun zamandır süregelen bir partnerlik problemini sona erdirebilir veya bekar yükselen akrepler için e, sürpriz aşklar, ani aşklar, karmik böyle işte sizin heyecanlandıracak, bu olmalı dediğiniz, ruh eşi dediğiniz ani karşılaşmalar, e, var olan ilişkinizde bazı kararlar, evlilik teklifleri veya bazı ilişkilerde problem yaşıyorsanız, mesela bazı düşmanlıklarla baş ediyorsanız düşmanlarınızla ani bir kıvılcım ve sizin galip gelmeniz şeklinde de çalışabilir. Çünkü yedinci ev partnerlikler olduğu gibi düşmanlar evidir. Yani size aynalık eden insanlarla ilgili bir şans var burada. Bu yeni partnerler, partnerle ilgili bir gelişim, kendi ilişkiden beklediklerinizle alakalı çok şanslı bazı açılımlar. Yani sizin kendi zihinsel düşünce yapınızı değiştirerek ilişkilerinizde daha mutlu olabileceğiniz zemini hazırlamanız şeklinde de çalışabilir. Jüpiter-Uranüs kavuşumu bazen stres olarak çalışır fakat stresleri atlattığınız, engebeleri atlattığınız takdirde çok güzel ihtimaller ve şanslara açık bir hale gelirsin yükselen akrep. Ee, bu ani bir teklif, ani bir ilişki, ilişkide ani bir karar şeklinde çalışabilir dediğim gibi. Şanslı bir etki, kopuşlar, bitişler olsa bile korkma. Senin çok daha güzeline hazırlanman açısından bu bitişler, kopuşlar olacaktır. Partnerliklerle, partnerliklerle alakalı bir şans bekle yükselen akrep. Yükselen yaya geldiğimizde bu şanslı etkiyi e, hayatında getireceği bir sistem, yani hayatını daha kaliteli yaşaması bakımından bir sistem getirmesi alanından alıyor. Yani ya beslenmesine artık daha fazla dikkat ediyor. Ani bir mesela diyelim ki e, bir şey çıkıyor karşısına ve spora başlıyor. Veya işte e, hayatını daha böyle kaliteli, daha nezih yaşayabilmesi için gerekli düzenlemeleri yapması açısından belki birisi bir tavsiye veriyor ya da işte bazen Jüpiter-Uranüs kavuşumu stres de gelir. Mesela işte diyelim işte yükselen yayda şöyle çalışabilir. Ani bir midesi ağrımıştır. Doktora gider. Doktor der ki artık şöyle bir diyet yapıyorsun. Ama o diyet onu o kadar güzel, e, sağlıklı bir hale getirir ki mesela diyelim işte Tamamen alternatif senaryo. Şekeri bırakıyorsun diyor der de diyelim ki doktor. Yükselen yay beslenmesine ve egzersizine dikkat ederek çok daha kaliteli yaşamaya başlar bu açıda ani bir şey olduktan sonra. Bu her zaman bir stresle gelecek diye bir şey yok. Bundan sakın çekinmeyin. Bazen de sizin kendi ani bir kararınızla tamam ben şey yapıyorum artık, hani hayatımı çok daha düzenli yaşıyorum, sistemimi şöyle kuruyorum. Bazen iş hayatında ofiste bazı düzenlemeler getirmek, iş arkadaşlarınızla bazı gündemlerin olması. Bazen işte sizin mesela işte yanınıza bir çalışan verilmesi, onu eğitmeniz ve size bunun terfi getirmesi. Bazen hep bu şekilde hayatınızı daha kaliteli, daha sistemli, tıkır tıkır işletebileceğiniz, bütün e, sistemi oturtabileceğiniz bir e, şanslı açı. Angaryaları ve sorumlulukları çok güzel hallediyorsunuz. Belki hatta birileri sizin yerinize hallediyor yapmanız gereken bazı sorumlulukları. Dediğim gibi bazen stres de gelir. Bu stresleri atlattığınız takdirde e, çok güzel şanslara ve imkanlara kavuşursunuz sevgili yükselen yay. Yükselen oğlağa geldiğimizde bu şanslı açıyı çok da şanslı bir alandan alıyor. Böyle hani kalbine ruhuna iyi gelen ne varsa. Bu aşk ilişkileri olabilir, flört olabilir, çocuklarıyla ilgili bir gündem olabilir, çocuk sahibi olmak isteyen yükselen oğlaklar varsa çok sürprizli bir çocuk haberi olabilir. Veya işte e, hobisi olan, bir projesi olan, hani bir yaratıcı bir projeyle ilgilenen bir yükselen oğlaksa bunun ani bir patlaması, ani bir işte sükse yapması şeklinde olabilir. Ya da işte çok bir anda böyle yaratıcı bir hobi aklına gelir, bir ampul yanar kafasında ve bu hobiyi mesela çok böyle oturaklı bir yan işe çevirebilir, bir sisteme oturtabilir yükselen oğlak. Yani bu her türlü kalbine ruhuna iyi gelen, sanatsal yanını besleyen, içindeki çocuğu neşelendiren, kendi çocukları varsa veya çocuk sahibi olmak istiyorsa o bu konularla ilgili de sürprizli gelişmeler, yüzünü güldüren gelişmeler olan bir açı. Bazen Jüpiter-Uranüs kavuşumu bazı streslerle gelir. Stresle de gelse hiç korkmanıza gerek yok. Bu stresleri atlattığınız anda çok daha büyük şanslarla ve kısmetlerle karşılaşacaksınızdır. Yükselen oğlak ani bir aşk olabilir, birisi size ilanı aşk edebilir. Ya da işte çok zaman, uzun zamandır <laughs> hoşlandığınız birisi varsa ondan size bir teklif gelebilir veya ondan bir ilgi gelebilir. Hayranlarınız olduğunu öğrenebilirsiniz. Alkışlanabilirsiniz bol bol bu açıda ve bunların hepsi çok ani, çok sürprizli bir şekilde olabilir. Siz keyfinize bakın, gülmenize bakın sevgili yükselen oğlak. Yükselen kovaya geldiğimizde <laughs> yükselen kova bu güzel açıyı, bu şanslı açıyı ee, evinden alıyor. Ama bu ev hem fiziksel ev hem iç dünyasındaki ev. Yani hem içsel yuvası hem dışsal yuvası. Köklendiği alandan alıyor bu güzel etkiyi. Yani şanslı bir şekilde ya e, ev değiştirebilir. O kadar e, taşınmak istiyordur. O kadar güzel bir ev bulur ki ay der, bu nasıl bu kadar şanslı oldum <laughs> der ve e, evine taşınır. Veya işte evinde e, değişiklikler yapmak istiyordur. Bununla alakalı şanslı bazı gelişmeler olabilir.
Veya iç dünyasında bazı uyanışlarla, iç dünyasında sürprizli farkındalıklarla veya işte aileden aldığı bir yardımla, bir farkındalıkla, nasihatle de dış dünyasında çok güzel değişimler yapabilir. Hem iç dünyasında, hem içsel evinde, hem dışsal evinde ani sürprizli gelişmelerle güzel açılımlar yapabilir sevgili yükselen kova. Bu taşınmak şeklinde olabilir dediğim gibi, çok böyle istediği gibi bir eve taşınır, e, ailesinin yanına dönebilir ya da işte ailesiyle alakalı güzel bir yatırım yapabilirler, ailesinden bir yardım alabilir. Bazen JÜPİTER Uranüs kavuşumu streslerle gelir ama bu sizi korkutmasın sevgili yükselen kova. <laughs> Stresleri atlattıktan sonra çok daha şanslı fırsatlara ve ihtimallere açık olacağızdır. E, keyfine baksın sevgili yükselen kova. Yükselen balığa geldiğimizde yükselen balık bu şanslı etkiyi zihinsel bir alandan alıyor. Yani zihni çok aktif. Bir anda bir böyle bir ilham gelebilir, bir ampul yanabilir kafasında. Bu ilhamı işte yazıya dökebilir, yaratıcı bir projeye dökebilir, sosyal medyaya dökebilir. Yani zihni çok berrak, zihni çok aktif. Ee, ne zamandır ifade etmek istediği bir şeyleri ifade edecek ortam bulabilir. Kendisini anlatmanın rahatlığıyla e, bir stresten kurtulabilir. Veya ani güzel bir teklif alabilir. E, bu Jüpiter-Uranüs kavuşumunda yükselen balık ve iş teklifi olabilir, ilişki teklifi olabilir, bir imza atılabilir veya bir imza bozulabilir ama onun lehine, yani yükselen balığın faydasına bir imzalar atılabilir veya imzalar bozulabilir. E, teknolojik olarak bir şey almasını tavsiye etmiyorum Merkür Retro <laughs> olduğu için ama teknolojik olarak bir alet almaya karar verebilir. Yani çok güzel bir e, kendisi daha konfora kavuşturacak teknolojik bir şeyler almaya karar verebilir ve bu esnada kardeşlerinden, kuzenlerinden ve dost, kardeş bildiği dostlarından yardım alabilir sevgili yükselen balık. Kardeşlerinin veya dostlarının ona ne kadar yardım ettiğini görebilir. Yakın çevresinin onu ne kadar desteklediğini görebilir ve bunlar ani sürprizli gelişmelerle olabilir. Bazen Jüpiter-Uranüs kavuşumu stres şeklinde çalışabilir. Fakat hiç sizi korkutmasın. Stresleri atlattığınız takdirde, engebeleri aştığınız takdirde çok daha büyük şanslara ve fırsatlara kavuşacaksındır sevgili yükselen balık.